Opal e, yine eski çağlardan beri bilinen ve çok tanınan taşlardan, yarı değerli grubundan bir taştır. E, süt opaller, beyaz şekilde gördüklerimiz e, opallere süt opaller adı adında e, verilir. Şu kısımda görmüş olduklarımız ise şunlar da dahil olan portakal rengi e, olan taşlar ise e, fire opal ya da ateş opali e, şeklinde adlandırılanlardır. Bir de opallerde farklı bir özellik olarak duble opaller ya da triplet opaller, yani iki katlı ya da üç katlı opaller olabiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi alt kısmı opalin kayaç kısmı, opalle birlikte çıkan kayaçlardan, üstündeki de çok değerli olan siyah opalin çok ince bir katman halinde kesilip bu kayaçın üzerinde yapıştırılmasından kaynaklanan ve dolayısıyla da duble opal adını verdiğimiz opallerdir. Bunun dışında bir de triplet dediğimiz aynı şekilde çok değerli olan siyah opallerin çok ince bir tabaka halinde kesilerek altında bir farklı bir kristal, üstünde bir kristal kubbe ve arasında çok ince bir tabakada da opalin olduğu e, güzel bir mücevher taşını ve oldukça büyük bir taşı görüyoruz şu anda. Opalin bakımına gelince, opal oldukça hassas, oldukça e, dikkat et, bakımına oldukça dikkat edilmesi gereken bir taştır. E, ateşten, ısıdan, sıcaklıktan, sıcak soğuk farkından, e, ısı derecesi farklılığından kaçınmamız gerekmektedir. E, eğer nemli bir ortamda kalırsa bu en doğru e, koruma yöntemlerinden bir tanesidir.